Günaydın arkadaşlar. Bugün morlan deneyi yapacağız. Çevremizde bulunan maddeleri morlanmadan renk değiş. Arkadaşlar lütfen bu videoya abone olun ve like atın. Yorumlarınızı okuyacağız. Videomuzu beğenirseniz beğeni ve like atmayı sakın unutmayın. Bu videolardan daha fazla isterseniz abone olun ve like atın. İsteyenler abone olup like atsın. Hadi bay bay. Şimdi gözlemleyeceğiz. Deneye geçelim mi? Şimdi deneye geçelim. İşte bizim bu. Şimdi bunu da limon burada. Limonu da yaptık. Bakın arkadaşlar bu. İşte bu da. İşte bu da böyle bir şey oldu.
Böyle bir renk elde ettik. Heh.
Sıvı sıvı sabunda. Anne açılmıyor. Heh, şimdi açıldı. Arkadaşlar çok güzel bir deney olacak.
Tamam, tamam.
Bakın arkadaşlar sıvı sabunumuzu da koyduk.
Karıştır, kaşıkla dibine oturdu.
Bunu oturdu. Bakın arkadaşlar güzel bir pembe yaptık. Arkadaşlar sırada diş macunu var.
Tamam.
Ben geceleri diş macununu kullanıyorum. Günde de kullanıyorum. Şimdi sıkıyorum diş macunumuzu.
Tamam.
Sıktım.
Hı.
Sıktım arkadaşlar. Bu da diş macunumuz. İşte koydum. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. İşte yaptık. Bakın arkadaşlar bu da böyle bir şey oldu. Bakın bu da ona benzer. Arkadaşlar bakın bu da öyle bir şey. Arkadaşlar bu da böyle. Bu arada şimdi buna geçiyoruz.
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanını koyuyorum. Arkadaşlar bu deney evde de yapılabilir.
Tamam.
Ben de evde yapıyorum. Yarın okulda yapacağım bu deneyi. Siz de evinizde yapabilirsiniz benim gibi. Böyle bir video çekiyorum.
Bir zahmet karıştır istersen. Karıştır.
Bunu karıştırmak gerekiyor. Siz görüyorsunuz zaten orada. Bu da şuradakiden oldu. Bunlar aynı.
Tam aynı değil ama.
Tam aynı değil.
Tonları farklı. Evet.
Tonları ve malzemeleri farklı. Şimdi gazozlu sıra.
Maden suyu.
Maden suyunda. Arkadaşlar bu maden suyu da bayağı güzelmiş. Ama içmeyeceğiz şimdi. Şimdi sıra dezenfektan da.
Dur, çıkmıyor bu dezenfektan.
Bas bas bas.
Basıyorum. Çık çık.
Sık sık da.
Daha var mı?
Sık sık sık.
Bakın arkadaşlar.
Mavi olacak rengi.
Mavi daha olmuyor arkadaşlar. Dezenfektan bu.
Dağılmadı, ağzını aç da dök istersen.
Tam bu.
Aşağı eğikken açma tabii.
Tamam arkadaşlar. Bunu açamadık. Anne yardım et. Arkadaşlar şimdi birinden yardım alıyoruz. İşte yardım işlemi bitti. Şimdi döküyoruz arkadaşlar.
Tamam.
İyi. Arkadaşlar mavi oluyor baksanıza. Güzel bir maviye dönüşüyor. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Vay, mavi oluyor gibi. Azıcık daha beyaz. Azıcık daha olması gerekiyor. Ha. Mavi tonlarına doğru gidiyoruz. Oluyor. Arkadaşlar çok güzel.
Bu kadar.
Çok güzel bir mavi elde ettik. Arkadaşlar siz evinizde çok iyi yaparsınız.
Bu kadar yeter mi bulaşık anne? Bu kadar yeter mi bulaşık anne?
Bakın ne güzel bir şey yaptık. Şimdi bunda sıra. Öncekinde bazen de yetişkin yardım alabiliyoruz. Arkadaşlar hepsini dökmemiz gerekiyor. Dökelim abi.
Hı, yeter yeter o kadar.
Taşıracaktık. Köpüğü.
Köpürecek çünkü.
Çok köpürüyor. Karıştıralım arkadaşlar. Çok köpüklü. Taşıracağız galiba. Taşıyacak. Allah ne volkan gibi taşıyor. Taşıyor.
Taşmaz taşmaz.
Taşıyacak. Allah, ben ne yaptım? Ha, bu çok köpüklü. Azıcık daha koyalım belki. Arkadaşlar bu ne güzel oluyor. Bu deneyi ben sevdim. Arkadaşlar evinizde çok iyi yaparsınız. Ben sizi biliyorum. Evinizde iyi yapacağınızı da iyi biliyorum. Tabii arkadaşlar siz iyi yapıyorsunuz. Bakın.
Tam azıcık dinlensin.
Arkadaşlar bakın. Bugün bazı maddelerin tadına bakılıp bakılmayacağını ve mor lahana suyuyla incelemiş olduk. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Biz de kendi evimizde yaptık.
Evet, başlangıçta bu renk olan mor lahana suyumuzun.
Başlangıçta bakın bu renkte ama bu kadar çok renk elde ettik. Bu hala köpürüyor arkadaşlar. Bak ne kadar çok rengimiz var değil mi?
Şimdi isterseniz birlikte de deneyebiliriz.
Şimdi isterseniz birlikte deneyebiliriz. Bugünlük görüşürüz. Bay bay. Bu malzemelerden bazıları maden suyu, diş macunu,
Bulaşık deterjanı.
bulaşık deterjanı, limon, portakal, sıvı sabun, dezenfektan, bu rengi
Bak o kadar.
Sirke mi? Sirke.
sirke ve hamur kabartma tozu.
Evet.
Arkadaşlar, lütfen bu videoya abone olun ve like atın. Yorumlarınızı okuyacağız. Videomuzu beğenirseniz beğeni ve like atmayı sakın unutmayın. Bu videolardan daha fazla isterseniz abone olun ve like atın. İsteyenler abone olup like atsın. Hadi bay bay. Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse yeni video çekmeye hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, 20 like gelirse el yapımı sabun videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, yeni videolar isterseniz hemen abone olun ve like atın. Ve çok abone olup 20 tane like, 70 tane de abone gelirse yorumlarda da ben abone attım, ben yaptım diye gelirse, çok abone ve çok yorum, çok beğeni, çok like gelirse o zaman yeni videoyu çekeceğim. Hadi bakalım, like'lar göreyim. Hadi.